Bu bölümümüzde Çin'in kayıp kuşağını konuşacağız. Ama bu aslında sadece bir ekonomik krizin hikayesi değil, çok daha fazlası. Bu, tutulmayan bir sözün hikayesi. Peki, bir kuşağa verilen söz tutulmazsa ne olur? İşte bu basit ama sarsıcı soru bugün Çin'de milyonlarca gencin hayatının tam merkezinde duruyor. Ve sadece onların hayatını değil, ülkenin geleceğini de derinden etkiliyor. Şu anda Çin'e baktığımızda ekonomik göstergelerin neredeyse tamamı kırmızı alarm veriyor. Yani gayri safi yurt içi hasıladan tutun, yabancı yatırımlara, tüketici güvenine, konut piyasasına kadar. Hatta nüfus artışı bile eksiye düşmüş durumda. Kısacası o meşhur büyüme motoru ciddi ciddi tekliyor. Ama biliyor musunuz, tüm bu endişe verici rakamların arasında bir tanesi var ki işte o, Pekin'deki yönetimin uykularını kaçıran, hepsinden çok daha tehlikeli bir sayı. Ve işte o sayıyla birlikte bölümümüzün ana konusuna, yani tutulmayan sözün tam kalbine dalıyoruz. Bu görünmez krizin adı genç işsizliği. yüzde kırk altı. Evet, yanlış duymadınız. Bazı uzmanlara göre bu rakam, iş aramaktan umudunu kesmiş gençleri de kattığınızda ortaya çıkan gerçek işsizlik oranı olabilir. Düşünsenize, bu resmi olarak açıklanan oranın iki katından bile daha fazla demek. Tabii bu sadece soğuk bir istatistik değil. Bu rakamın arkasında ne var biliyor musunuz? Yapacak hiçbir şeyi olmayan, öfke ve hayal kırıklığı dolu yaklaşık otuz bir milyon genç insan var. Ve tarih bize gösteriyor ki bu durum Çin yönetimi için her zaman en büyük kabuslardan biri olmuştur. Peki ama neden? Neden tek bir sayı bu kadar korkutucu olabilir? İşte bunun cevabı geçmişten gelen ve hiç bitmeyen bir korkuda saklı. Tiananmen'in hayaletinde. bin dokuz yüz seksen dokuz yılındaki Tiananmen Meydanı olayları Komünist Parti'nin belleğine acı bir ders kazıdı. Bir rejim için en büyük tehditler dışarıdan değil, içeriden gelir. İşte bu onların asla unutmadığı bir ders oldu. Hatta ülkenin iç güvenlik harcamalarının neden savunma bütçesini bile geçtiğini açıklayan temel sebep de tam olarak bu. Ve o günlerde öğrendikleri en kritik derslerden biri de şuydu: siyasi patlamaları tetikleyen şey büyük ideallerden önce genellikle işsizlik gibi, cepteki para gibi, yani çok daha sıradan ekonomik sıkıntılardır. Mesele sadece demokrasi sloganları değil, o sloganları attıran ekonomik umutsuzluktur. İşte parti doksanların sonunda yine benzer bir krizin eşiğine gelince hem çok zekice hem de bir o kadar umutsuz bir kumar oynadı. Biz buna büyük üniversite rüşveti diyelim. Yaşanan değişim gerçekten baş döndürücüydü. Bakın, bin dokuz yüz doksan sekizden önce Çin'de üniversiteye gitmek küçücük bir akademik elitin ayrıcalığıydı. Ama sonra Asya mali krizi vurdu ve genç işsizliği patladı. İşte o an milyonlarca genci iş piyasasından bir süreliğine uzak tutmak için acil bir çözüm bulundu. Hepsini kitleler halinde üniversite sınıflarına doldurmak.
Plan aslında inanılmaz basitti ve üç adımdan oluşuyordu. bir. Milyonlarca gence sokaklardan çekerek kitlesel işsizlik bombasını etkisiz hale getir. iki. Onları sınıflarda meşgul et, gözetim altında tut. Ve en kritik olanı, adım üç, bütün o gençlik enerjisini ve hırsını sistemin kontrol ettiği bir fare yarışına yönlendir. Şimdi aklınıza şu gelebilir. Milyonlarca zeki, idealist genci aynı kampüslere toplamak siyasi bir patlama için mükemmel bir ortam yaratmaz mı? İşte tam bu noktada sistemin o gizli malzemesi, o dahice ama bir o kadar da acımasız taktiği devreye giriyor. Bilinçli olarak tasarlanmış bir endişe ve rekabet kültürü. Buna kıtlık avantajı adını verebiliriz. Fikir aslında şu: elindeki bir zayıflığı, yani herkese yetecek kadar iyi okul, iyi hoca, iyi kaynak olmamasını alıp bunu bir güce dönüştürmek. Peki nasıl? Gençler arasında dayanışma ihtimalini ortadan kaldıran, onları amansız bir rekabetin içine sokarak birbirine düşüren bir sistem kurarak. Çünkü bakın, işin kilit noktası tam da burası. Parti gençlere hiçbir zaman başarı sözü vermedi. Onlara sadece bu bitmek bilmeyen yorucu fare yarışında rekabet etme fırsatını sundu. Ve bu sistem o kadar yoğun bir baskı, o kadar büyük bir endişe yarattı ki kimsenin durup da sistemi sorgulamaya, muhalefet etmeye ne zamanı kaldı ne de enerjisi. Fakat on yıllardır saat gibi işleyen bu dahiyane stratejinin ölümcül bir kusuru vardı. Tek bir şeye bağımlıydı. Ve bugün işte o gergin lastik kopma noktasına geldi. Çünkü büyüme durduğunda bütün oyun değişir. Tüm bu devasa sistemin ayakta kalabilmesi tek bir şeye bağlıydı. Her yıl mezun olan milyonlarca genci yutabilecek patlayıcı ve durdurak bilmeyen bir ekonomik büyüme. Düşünün, bir öğrenci üniversiteye başladığında dört yıl sonra mezun olana kadar ekonomi o kadar büyüyordu ki ona mutlaka bir iş bulunuyordu. Ama işte şimdi o motor durdu. Ve bugün sokağa çıktığınızda pes eden bir neslin izlerini her yerde görüyorsunuz. Nerede mi? Mesela son bir umut kapısı olarak görülen ve satışları rekor kıran piyango biletlerinde. Ya da iş aramaktan vazgeçip kendilerine acı bir ironiyle profesyonel çocuklar diyen o on altı milyon gençte. İnternette viral olan umutsuzluk dolu argo kelimelerde ve tabii ki sabah dokuz akşam dokuz haftada altı gün çalışmayı ifade eden o korkunç dokuz dokuz altı sömürü kültürünün artık normalleşmesinde. Ama belki de tüm bunlardan daha tehlikeli bir değişim var. O da zihinlerde yaşanıyor. Eskiden biri başarısız olduğunda, yoksul kaldığında suç kendisinde aranırdı. Yeterince çabalamadı, yetenekli değildi denirdi. Ama bugün gençler ne diyor biliyor musunuz? Sorun bende değil, sistemde diyorlar. Fırsat eşitliği yok, ekonomik sistem adaletsiz diyorlar. İşte bu çok tehlikeli. Çünkü artık suçlu birey değil, sistemin ta kendisi.
Bu durumu özetleyen o kadar çarpıcı bir söz var ki, sanki tren istasyondan çoktan kalkmış ve Çinli gençler bu treni kaçırmış gibi. Bu cümle aslında her şeyi anlatıyor. O büyük ekonomik patlama yıllarından sonra doğmuş olmanın, anne babalarının yakaladığı fırsatları asla yakalamayacak olmanın getirdiği derin, nesilsel bir umutsuzluk bu. Sonuçta tamamen rekabet üzerine kurulmuş bir sistemin işlemesi için sonsuz fırsatlara ihtiyacı vardır. Peki ya o fırsatlar biterse ne olur? Çin Komünist Partisi'nin on yıllardır kullandığı bu zekice sosyal kontrol mekanizması acaba şimdi kendi yarattığı canavarın, kendi başarısının kurbanı mı oluyor? Bu sadece Çin'in geleceği için değil, aslında hepimiz için üzerinde düşünmeye değer bir soru.